Hem güzel hem yetenekli ama yüzü bir türlü gülmedi. Kimler geldi, kimler geçti, ne aşklar yaşadı ama sonu umduğu gibi olmadı. Aşkta aradığı mutluluğu bulamadı. kırk yaşındaki güzel oyuncu Cansu Dere nikah masasına bir türlü oturamadı. Aldatıldığını itiraf etmişti.
Rol gereği aldatılan bir kadını oynuyorsunuz. Daha önce başınıza geldi mi?
<chuckles> Elbette.
Yak.
Peki güzel oyuncuyu kim aldattı? Sadakatsiz dizisinin Asya'sı Cansu Dere son dönemde oyunculuğuyla sürekli gündemde. Dizide aldatılan bir kadına hayat veren oyuncunun gerçek yaşamı ve özel hayatı da çok merak ediliyor. Geçtiğimiz aylarda verdiği bir röportajda aldatıldığını itiraf eden Cansu Dere'nin geçmişten günümüze yaşadığı tüm aşkları masaya yatırdık. İşte yetenekli oyuncunun aşk defteri. doksanların sonunda tüm modelleri ardında bırakıp podyumların bir numaralı ismi olmayı başaran Cansu Dere, ünlü erkeklerin de hayallerini süslüyordu. O dönemlerde popülaritesi artan Okan Bayülgen de Cansu Dere'yi radarına almıştı tabii. Çapkınlığı dillere destan olan Okan Bayülgen ve Cansu Dere'nin aşk haberleri çıkmaya başlamıştı. Ancak ikili aşklarını gözden uzak yaşamak istemiş ve yakalanmamak için büyük çaba sarf etmişti. Tabii sonunda beklenen oldu ve ikili aşklarını gizlemek yerine ulu orta yaşamaya karar verdi. Okan Bayülgen'in çapkınlığı Cansu Dere gibi güzel bir kadına rağmen durulmadı. Zaga adlı televizyon programıyla ekranlarda fırtınalar estiren Bayülgen, kariyerinin zirvesinde olan şarkıcı Deniz Seki ile görüntülendi. Bu ihanet o dönem magazin gündemini epey salladı.
İhaneti televizyondan öğrenen Cansu Dere önce aldatılan kadın konumuna düştüğü halde ilişkisini sonlandıramadı. Ama bir süre sonra fikrini değiştirdi ve Okan Bayülgen'in ihaneti inkar etme çabalarını görmezden gelerek kendi yoluna gitmeyi seçti. Cansu Dere ve Okan Bayülgen yollarını ayırınca Okan Bayülgen'in Deniz Seki ile olan aşkı resmen başladı. Dolu dizgin aşk yaşayan ikili defalarca ayrılıp barışmıştı. Ama Okan Bey'in kalbindeki Cansu aşkı son bulmamış ve bir gece yarısı eski sevgilisinin kapısına dayanıp özür dilemişti. Tabii Cansu Hanım bu özrü kabul etmedi. Sonunda Bayülgen ne Cansu Dere ile ne de Deniz Seki ile mutlu sona ulaşamadı ve bu hikayede magazin arşivinin tozlu raflarında bir garip aşk üçgeni olarak yerini aldı. Cansu Dere'nin Cem Yılmaz'la yaşadığı uzun soluklu ilişkiyi bilmeyen yoktur. Güzel oyuncu altı yıl kadar Cem Yılmaz'la bir küsüp bir barışarak sürdürdüğü ilişkiden ağır yaralı çıktı. Ünlü komedyen Cansu Dere'nin yakın arkadaşı olarak bilinen Ahu Yağtu'yla nikah masasına oturdu. Bu ani evlilik kararında Ahu Yağtu'nun hamile kalması da etkili oldu tabii. Sonuç olarak Cansu Hanım altı yıllık aşkını arkadaşına kaptırdı. Daha ağır nasıl bir darbe alabilirdi ki başka? Misilleme yapmaya çalıştığı düşünülen Cansu Dere, eski aşkı ve eski dostunun nikahından bir gün sonra televizyoncu Cem Aydın'la aşk yaşadığını dosta düşmana ilan etti. Ama ne yazık ki güzel oyuncunun bu ilişkisi de umduğu gibi gitmedi, yüzü yine gülmedi. Cansu Dere ikinci bir Cem hüsranı yaşadı ve yalnız kaldı. Cansu Dere ve Kenan İmirzalıoğlu'nun aşk yaşadığı iddiaları çok konuşulmuştu. Sadece iddia olarak kalan bu aşk o dönemlerde Kenan İmirzalıoğlu'nun Zeynep Beşerler'le olan ilişkisini bitirmesine sebep olarak gösterilmişti. İkili hiçbir zaman bu iddiaları kabul etmedi ve arkadaş olduklarını söyledi. Bir başka iddia ise Cansu Dere'nin Engin Akyürek'le aşk yaşadığı yönündeydi. Hatta Cansu Dere'nin Engin Akyürek'in evine taşındığı bile söylenmişti. Ama bu aşk da sadece bir söylenti olarak kaldı.
Şahsiyet dizisinin çekimlerinde tanışan Cansu Dere ve Metin Akdülger'in yakınlığı o dönemde çok dikkat çekmişti. Başta aşklarını açıklamak istemeseler de bir süre sonra ilişkilerini gizlemekten vazgeçtiler. Sonunda çift sessiz sedasız bir şekilde ayrıldı. Muhteşem Yüzyıl dizisinde birlikte rol alan Cansu Dere ve Engin Öztürk'ün aşk yaşadığı iddiaları uzun süre gündemi meşgul etti. İkilinin iki sene üst üste birlikte tatile gitmesi ve sosyal medya paylaşımları herkesi aralarında aşk olduğu konusunda ikna etmişti. Ama ikili hiçbir zaman ilişki yaşadıklarını kabul etmedi ve sadece arkadaş olduklarını söyledi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Hatice Aslan'la evlenen ve iki bin yılında ünlü oyuncudan boşanan ressam Renan Kaleli'nin de Cansu Dere ile aşk yaşadığı iddia edildi. Cansu Dere bu iddiaları haberin kaynağını biliyorum, uydurup yazdılar, hayatımda biri olsaydı bilinirdi diyerek yalanladı. Diliyoruz ki Cansu Dere artık aradığı aşkı bulur ve mutlu olur.